Marmara Denizi'nin derinliklerinde Osmanlı dönemine ait olduğu iddia edilen gizemli bir köyün kalıntıları yatıyor. Tarihi anlatılara ve bazı eski haritalara göre bu köy bir zamanlar kıyı şeridinde canlı bir ticaret merkeziydi. Ancak büyük bir deprem ve ardından gelen dev dalgalar köyü bir gecede yutarak onu suyun altına gömdü. Halk arasında anlatılan efsaneler o gece yaşananları korkunç detaylarla süsler. Bazı rivayetlere göre köy halkı gece yarısı büyük bir gürültüyle uyandı ve gökyüzünü sarsan bir ışık gördü. Toprak aniden çatladı, sular geri çekildi ve ardından dev bir dalga tüm köyü sürükleyerek denizin dibine gönderdi. O günden sonra bölgeden geçen denizciler suyun altında beliren eski taş yapıların silüetini gördüklerini iddia etti. Günümüzde sualtı araştırmacıları ve tarihçiler bu kayıp köyün izini sürmeye çalışıyor. Modern teknolojiyle yapılan sonar taramalarında Marmara'nın dibinde eski yapı kalıntılarına rastlandığı söyleniyor. Peki gerçekten Osmanlı dönemine ait bir şehir mi vardı? Yoksa bu anlatılar yalnızca bir efsaneden mi ibaret? Marmara'nın derinlikleri hala keşfedilmeyi bekleyen bu büyük gizemi saklamaya devam ediyor. Bu köyün veya şehrin ismini bilen var mı varsa yorumlara bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.